Evet, tam geçen sene onuncu ayda, yani bir sene önce çıkmış olan bir mevzuat vardı. Neydi bu? Türkiye'de vize ihlalinde bulunan yabancılardan çocuk bakımı, hasta bakımı, yaşlı bakımı yapacak olanlar bir işveren bulurlarsa ve işverenin gelirse yüz bin T L'den fazla olup da bu yabancının arkasında durursa ne olacaktı? Bazı taahhütnameler yapıp ondan sonra da vize ihlalinde olan kişinin cezalarını ödeyerek kaçak durumdan kurtulacak ve ikamet alacak, peşine de çalışma izni alacaktı. İşte bu tip olup da bizden danışmanlık alan, bizden yardım isteyen kişilere yaptığımız yardımlarda iki yüz yetmiş sekiz kişi onay aldı. iki yüz yetmiş sekiz kişi. Bunlardan bir tanesi de Nodire Hanım. iki yüz yetmiş sekizinci onay da onun. Hayırlı olsun. A F gibi uygulama devam ediyor. Eğer şartlarınızı taşıyorsanız bizimle iletişime geçin. Biz size bu konuda yardımcı olacağız.